Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim. Nasılsınız bakalım? Allah Azze ve Celle bana da sizlere de iyilik, güzellik ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle benim de sizlerin de yar ve yardımcımız olsun. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, biz hayatımızda neyi kaybediyorsak, hep başımıza ne geliyorsa hep ilgilenmememiz gereken şeylerden oluyor. Yani biz bir şeyi bizi ilgilendirmiyorsa ona dokunmamalıyız. Değerli gönüldaşlarım, hayatın içerisinde bir kaybedenler var, bir de kazananlar var. Kazananlara bak, hep kendi işlerine bakmışlardır. Kimsenin tabiri caizse etlisine sütlüsüne karışmazlar. Kimseye de sıkıntı vermezler. Kendiyle uğraşan kaybeder, başkasıyla uğraşan kaybeder ama kendi yoluna bakan her zaman kazanır. Sen işine bakacaksın. Hakikaten öyledir. Herkes kendi işine bakacak. Sen su mu üretiyorsun? İşine bakacaksın. Efendim öbürü işte şunu üretiyormuş. Ya sana ne? Sana ne? Efendim karşı komşumuz daire almış. Biz de alak. Alabilir. Alabilir. Ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Bizi ilgilendirmeyen konulara girmeyeceğiz. Aksi halde değerli gönüldaşlarım, bizi ilgilendirmeyen konulara girersek dedikodunun dibine vururuz. Dedikodu da neyi getirir? Bereketsizliği getirir. Huzursuzluğu getirir. Kötülüğü getirir. Üzerinizden o kötülük, o huzursuzluk bir türlü çıkıp gitmez. Üzerinizden o kötülük bir türlü sizin yakanızı bırakmaz. Bakın değerli gönüldaşlarım, mahallelerde dedikodu yapan kadınlara bakın, dedikodu yapan erkeklere bakın, dedikodu yapan gençlere bakın, bir seviyenin üzerine çıkamamıştır. Ya Mehmet Hoca sen de ne konuşuyorsun be? Demeyin öyle. Araştırın göreceksiniz. Bunlardan kurtulmak için ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Her gün en az 3000 kere, 5000 kere, 100.000 kere, 10.000 kere artık ne kadar söyleyebiliyorsak. Ya Erhamer Rahimin, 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 Ya Erhamer Rahimin diyeceğiz. Kalben diyeceğiz. Dil ile söyleyeceğiz. Dilimizi kenara alacağız, kalben söyleyeceğiz. Ruhumuzla söyleyeceğiz. Dedikodu edeceğimiz zaman Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin diyeceğiz.
Yanlış bir şeye gireceğimiz zaman Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin diyeceğiz. Yanlış bir şeyi kendi üzerimize alacağımız zaman Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin diyeceğiz. Değerli gönüldaşlarım, bizi ilgilendirmeyen ne varsa ona girersek bilin ki huzursuzluk sizi bulacak. Bereketsizlik sizi bulacak. Çünkü onların günahına ortak olacaksınız. Söylüyorum, onların günahına ortak olacaksınız. Onun için kimin günahına ortak oluyorsanız o günahın karşılığını siz kendinizde göreceksiniz. Ne yapacakmışsınız değerli gönüldaşlarım? Bizi ilgilendirmeyen hiçbir şeye karışmayacağız. Bizi ilgilendirmez kardeşim. Ya karı koca kavgası var. Karşıdaki komşu ya. Giriyor, araya girmeye çalışıyor. Arkadaş, bir çözümün varsa araya gir. Çözümü yoksa girme araya. Geçenlerde bir haberlerde vardı. Aynı binada bir kadın bir koca kavga ediyorlarmış. Üst kattaki gelmiş onları ayırmaya kalkmış. Üst kattakiler ayrılmış, onlar devam etmişler. Onun üstündeki bir daha kavga etmiş o aşağıdakiler. Onun üstündekiler gelmiş ayırmaya çalışmışlar. Onlar da ayrılmış ama o alt kattakiler gene devam ediyormuş. En son en üst kattakiler gene kavga etmiş, alttakiler gitmiş onu ayırmaya. Onlar da ayrılmışlar. Onun üzerindeki 5. katta ben gitmem demiş. Ben gitmem. Bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendirmeyen hiçbir şeye girmeyeceğiz. Bir çözümün varsa gir. Amenna. Ayrı bir konu. Ayrı bir konu. Bu devletin adli makamları var. Bu devletin güvenlik makamları var. Bu devletin aile bakanları var. Bu devletin her bir şeyi var. Gereken neyse o yapılır. O kavga eden insanların da aileleri de var. Anaları, babaları, kardeşleri, dedeleri, emmileri, teyzeleri, her şeyi, amcaları, her şeyi var. Onun için bizi ilgilendirmeyene girmeyeceğiz. Bizi ilgilendirmeyen her şey bize zarar olarak gelir. Bundan kurtulmanın yolu da neymiş? Ya Erhamer Rahimin, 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 Ya Erhamer Rahimin diyeceğiz. Bunun başka bir yolu yok. Bilginize diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.